Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere günlük bir vlog çekeceğim Ramazan'da. Şu an saat sıfır dört otuz dört. Ya bugün yazılı, e, coğrafya ve kimya yazılım var. Bu yüzden sahurdan sonra biraz daha çalışacağım. E, biraz çalıştıktan sonra uyur muyum bilmiyorum. Uyursam söylerim zaten. O kadar da hemen şimdi programımızı yapıp çalışalım. Arkadaşlar şimdi havada yavaş yavaş aydınlanmaya başladı. Ben uyuyacağım artık. Ya zaten çantamı hazırlayacağım. Yani bir yirmi dakika falan uzanırım diye düşünüyorum ama yine de artık eve geldiğimde çalıştığımda göstereceğim size. Şöyle dün akşamdan beri çıkardığım notu göstermek istedim size. Aslında toprak kütüphanede yazacaktım ama yazsaydım gerçekten saat yediye bile yetiştirmezdim. Ve burada yirmi sekiz, e, ayrıca bunu açmadan da otuz iki dakika çalışmıştım. Oldu toplam, e, kaç gözükmüyor bu niye ya? Hı. Oldu, e, kaç oldu? Bir saat oldu. Neyse şimdi çantamı hazırlayacağım. Görüşürüz. Okul, okuldan dönünce tekrar açarım zaten.
Arkadaşlar şimdi ben okuldan geldim. Aslında kırk dakika oldu geleli. Saat on altı kırk. Çalışmaya başlayacaktım on altı kırkta, öyle düşünmüştüm ama çok yorgunum. Ve şu an geldim, salıncağa uza-, oturdum.
Dinlenmek istiyorum çünkü bu hafta gerçekten çok yoruldum ve yarın İngilizce ve din kültürü sınavım var ama onları hallederim yani akşam çalışırsam.
Bir de kimya ödevi yapacağım, bir kırk soru falan kalmış ya da otuz beş. Neyse bu kadar. Şimdi ben çalıştığımda çekerim zaten.
Arkadaşlar şu an saat yirmi otuz dokuz. Ben normalde yirmi sıfır sıfırda masaya oturacaktım. Hatta arkadaşımla konuşuyordum. Dedim ki artık çalışayım. Öyle dedim, düşün o kadar. Ee, sonra ne oldu? Sizce ne oldu? Tabii ki ben böceklerden çok korkuyorum. Yatağımın üstüne böcek gelmiş. Çıldırdım.
Ama neyse atlattık böceği. Ee, böcek değilsin. Kendime soğuk kahve yaptım. Soğuk kahve sezonu benim için açılmış, açılmıştır. Şimdi e, derse başlayacağız. Yarın İngilizce ve din kültürü sınavım var. İlk önce İngilizce not çıkaracağım. Sonra din kültürü ama onlardan önce kimya ödevimi bitireceğim. Zaten çözümü izleyeceğim. Çünkü yapamadığım sorular kalmış. Neyse. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben işimi hallettim. Saat dokuz olmak üzere. Ben dokuz buçuğa kadar çalışacağım. Sonra arkadaşımla biraz konuşacağım. Sonra da Esma ile konuşacağım. Neyse. Sonra da e, o sırada telefonu şarja takacağım. E, sonra da işte tekrar çalışacağız. on bir buçuğa kadar. on bir buçukta uyuyacağım. Sonradan sonra tekrar çalışacağım ve İngilizceden yüksek almak istiyorum. Ya otuz beş soru dedi. Acaba kaç soru var? Neyse ben başlıyorum artık.
Arkadaşlar şimdi benim kimyada bir, iki, iki sorum kalmış. Bir de etkinliklerde sadece şu sayfa kalmış. Şurası. Neyse. Ama saat yirmi bir otuz bir oldu. Ee, şu an arkadaşımla biraz konuşacağım. O sırada telefonu şarja takacağım. Sonra devam ederiz. Arkadaşlar şimdi ay flash açıldı, çok kötü oldu ya. Neyse. Şimdi ben çalışmaya geçiyorum. Saat yirmi iki on üç mü ne? Ben video çektiğimi unutmuşum. Neyse. Hemen çalışmaya geçiyorum. Arkadaşlar şimdi benim kimya bitti. Saat yirmi iki kırk bir maşallah, ben yine sınava çalışamadım. Neyse. Ee, ben şu an ne yapacağım? Ee, şu an ben İngilizce not çıkaracağım kendime. Sonra din kültürüne geçerim. Zaten saat on, on bir buçuğa kadar çalışacağım. Bir ara arkadaşımla konuşacağım. Ne kadar yetişirse sabah da çalışırım sahurdan sonra. Neyse bu kadar. Şimdi başlayalım.
Arkadaşlar şimdi ben bir on dakika arkadaşımla ya da on beş yirmi dakika arkadaşımla konuşacağım. Sonra derse devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi ben normalde e, ders çalışmaya, yani şu an belki biraz daha devam ederim ama saat şu an yirmi üç yirmi. Ya biraz daha video çekeyim ama şu an şuna karar verdim. E, telefonu şarj takacağım. Şarj elli yedi. E, şey şarj takacağım. Şarj biraz daha girsin. Belki videoyu editleyip yüklerim akşam. Belki de yüklemem ama yine de şarjda olsun. Ki şarjda olsun ben uyumadan önce. Neyse e, muhtemelen ya çantamı hazırlayıp uyuyacağım ya da notumu yazmaya devam edeceğim. E, bu kadardı. Biraz e, kısa ya da kısa olması da e, az oldu çalışma yeri ama videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar ben siz videonun kapanışını yaptım ama bugün neler yaptığımı söylemedim. Buraya yazmadım ama ben hemen söyleyeyim. iki yüz kırk soru çözdüm ve e, dört saat altmış, burada toplamı değil, bir de şuradakiler de var. Neyse dört saat e, yirmi üç dakika çalıştım. Bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.